Sevgili hemşehrilerim merhaba. Paylaştığım iş ilanlarından çok güzel tepkiler alıyorum. Farklı yerlerden, işverenlerden ve iş arayanlardan çok güzel tepkiler alıyorum. O yüzden inşallah bunların size faydalı olacağını umut ediyorum. Şimdi yeni bir iş ilanı var. Bu iş ilanı devlete, Orman Müdürlüğü'ne alınacak. Kamu işçisi olarak alınacak. Bunun için tabii şartları size söyleyeceğim. Şuraya kağıda yazmıştım, ben okuyorum. Bir tane buldozer alınacak. Tabii sayısı belli değil. Buldozer. Dozer operatörü. Bunun için ilköğretim mezunu olmak yeterli. 18-39 yaş arası olması gerekiyor ve bir yıllık, en az bir yıllık makine, yani bu konuyla alakalı, buldozerle alakalı makine sertifikası olması gerekiyor. Yani buldozer sertifikası. Diğer işçi alımı ise yine ekskavatör diyor. Ekskavatör, yani kazıma yükleme operatörü alınacak. Keza bunun için de yine ilköğretim mezun olması yeterli. Yaş sınırı 18-39 yaş arası, yani 40'ın altında olacak. Yine sertifikası ise bir yılın en az bir yıllık sertifikası olacak. Yine bu konuyla alakalı, ekskavatörlükle alakalı sertifikası olacak. Son 3 gün olması lazım bunun için başvuru veyahut da son 2 gün olabilir. Hemen başvuru yapın. Başvuru yapmak isteyenler bana hemen YouTube Duran Bilgin sayfasından veya yine YouTube Duran Bilgin'i şeyi yüklüyorum. Hatay paylaşım sitesine yüklüyorum. Oradan da başvuru yapabilirler. Bazen bana gelen Facebook mesajları junk olarak düşüyor, görmüyorum. Bazen bir ay sonra ancak görüyorum mesajı. O yüzden YouTube üzerinden sorularınızı sorabilirsiniz. Çok farklı yerlerden işçi alımı için bize tepkiler, olumlu tepkiler geliyor. Sizlere de inşallah faydalı olacağını düşünüyorum. İnşallah bizlere dua edersiniz.